Evet Burak, biz de karşılaşmayın başlamasını beklemeye başladık artık. Karşılaşma Türkiye saatiyle saat yirmi kırk beşte başlayacak. Yerel saate göre on sekiz kırk beş. UEFA Avrupa Ligi'nin beşinci haftasında temsilcimiz Galatasaray Hollanda ekiplerinden A Z Alkmaar'ın konu olacak. Hatırlarsanız son olarak A Z Alkmaar'ın dördü bu UEFA Avrupa Ligi'nde A Z Alkmaar'ın konu Fenerbahçe olmuştu ve o karşılaşmada hiç beklenmedik bir sonuçla aslında A Z Alkmaar galip olarak üç birlik skorla ayrılmıştı. Şimdi geriye dönmüş olduğumuz bu karşılaşmada bugün ne olur? İşte bunun sorusu şu anda Hollanda tartışılıyor. Diğer taraftan Hollanda Galatasaray kafilesi dün akşam geç saatlerinde Hollanda'da Başkan, Başkent Schiphol Havalimanı'na iniş yapmıştı ve orada kendilerini kafileyi e, Türkiye'nin Amsterdam Başkonsolosu Mahmut Burak Ersoy karşılamıştı. Diğer taraftan sadece kendisi değil, yoğun bir taraftar grubu meşalelerle birlikte Galatasaray'ı e, karşılayarak kafilenin kalacağı otele kadar gidene kadar kendilerine de eşlik etmişti taraftar grubu. Diğer taraftan Hollanda'nın sadece e, Galatasaray taraftarı Hollanda'dan bu karşılaşmaya akın etmiş değil. Hollanda'nın komşu ülkelerinden Almanya, Fransa, Avusturya, Belçika, Lüksemburg gibi ülkelerden sabahın erken saatlerinden itibaren de buraya akın akın taraftarlar gelmeye başlamış durumda. Diğer taraftan Burak, bu karşılaşmada bütün biletler de satıldı. Bunu da belirtmek istiyorum. Kara borsadan bilet satışları devam ediyor. Hatta şu anda kara borsadan satılan bilet fiyatları da yaklaşık üç yüz ile beş yüz euro arasında alıcı buluyor diyebilirim. Her ne kadar e, A Z Alkmaar Spor Kulübü bir kural getirmişse ki kulüp kartı olanların haricinde başka kimselere satış yapılmayacaktı. Ama biz şunu gördük ki son oynanan uefa Avrupa Ligi Fenerbahçe karşılaşmasında A Z Alkmaarlı taraftarlar arasında çok sayıdaki e, Türk taraftarının olduğuna da şahit olduk ki bu karşılaşmada da böyle olacağını bekliyoruz. Diğer taraftan Alkmaar kentinden yapılan bir açıklama var. Özellikle Türkiye saatiyle saat on bir itibariyle acil durum bölgesi ilan edildi Alkmaar'da dört bölge. Bunlarda ilk başta e, A Z Az Alkmaar Stadı ve çevresi, diğer taraftan e, Alkmaar kenti, bunun yanında e, tren istasyonu garı ve çevresi ve son olarak da etkinliklerin yapılmış olduğu Olimpiya Meydanı ve çevresinde acil durum ilan edildi. Bu ne anlama geliyor? Polis istediği anda istediği kişiyi sorguya çekebilir, üst araması yapabilir ve diğer taraftan da toplu halde Galatasaray taraftarının bu bölgelerde dolaşmasına da izin verilmiyor.
Son olarak şunu belirtmek istiyorum e, Burak. Bu karşılaşmayı Romanya Futbol Federasyonu'na bağlı hakem e, Haratiu Festis yönetecek. Bu karşılaşmada nasıl bir sonuç çıkar belli değil. Ama geride bırakmış olduğumuz süreç içerisinde özellikle temsilcimiz Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi'nde geride bırakılan dört karşılaşmanın üçünden galip birinden beraberlikle ayrılması ve toplamış olduğu on puanla otuz altı takımı mücadele vermiş olduğu bu ligde ikinci sırada olması da büyük önem taşıyor ki aslında burada yapılan yorumlar Galatasaray'ı ön plana çıkarıyor ama kim bilir ne olur belli olmaz, çünkü dün basın toplantılarına dönecek olacak olursak A Z Alkmaar e, teknik direktördeki Martı Martes yapmış olduğu bir açıklama vardı ki bu açıklamada adı ve itibarı olan bir rakip olarak Galatasaray'ı değerlendirdi. Ama Galatasaray'ı yenmek için de, de planlarını yaptığını da bu açıklamalarda belirtti. Tüm gözler bu akşamki bu karşılaşmaya çevrilmiş durumda. Biz de temenni ediyoruz ki en azından Galatasaray'ın temsilcimizin buradan Alkmaar kentinden A Z karşılaşmasından en azından puan veya puanlarla ayrılıp Türkiye'ye geri dönmesi şeklinde olacak diyerek bulunmuş olduğumuz noktadan sözü şimdilik size bırakalım Burak.